Yunus merhaba.
Merhaba Yavuz, ne haber?
İyidir. Bil bakalım nereden geliyorum.
Nereden geliyorsun? Anunnaki avından mı yine?
Hayır, Anunnaki avı bitti. Şimdi bir filmden geliyorum. Bugün bir filmle ilgili konuşacağız seninle. Tahmin ettiğin üzere Barbie ile ilgili konuşacağız.
Evet, yıllardır beklediğim.
Barbie uzaylı mıdır?
Barbie uzaylıdır. Evet, kısaca cevap verdik. Barbie, Xayopi gezegeninden gelmiştir.
Ben ikna oldum zaten. Bu dünyadan olmadığı kesin ya.
Evet.
Şimdi ben Oppenheimer'ı izledim. Sen de izlemişsindir. Bizim bildiğimiz üzere yaklaşık milyonlarca yıldır teknolojik ilerlemelerin içerisinde bir şekilde bu uzaylıların parmağı var. Bazen belli kavimleri arkadan ittiriyorlar.
Evet.
İşte zamanda Sümerleri ittiriyorlar. İşte şu anda Amerika ile bir iletişimleri var.
Evet.
Şimdi Oppenheimer'ı izlediğimde de böyle bir, nasıl diyeyim, belli noktalarda organik olmayan ilerlemeler sanki görüyorum.
Diyorsun.
Sen ne diyorsun? Atom bombasının hazırlanması, atom bombasının üretim sürecinde uzaylıların bir parmağı olabilir mi?
Evet, güzel bir soru. Şimdi bana normalde sorsan atom bombasının tabii organik bir gelişimi olduğunu düşünürüm. Organik, inorganik bir gelişimi olup olmadığını direkt bir cevabım yok. Ancak filmde gördüğümüz kadarıyla Naziler ilk başta nükleer çalışmaları başlatıyorlar. Nazilerle alakalı aynı döneme denk gelen de şöyle bir bilgi biliyoruz. Naziler o zaman da negatif varlıklarla etkileşime geçiyorlar. Negatifler Nazilere bir teknoloji transferi yapıyorlar. Ancak bunu bir kaynaktan, Elena'dan olsun işte belli kaynaklardan böyle bir şeyi duymadım. Ama zamanlama manidar diyebiliriz. Nazilerin negatiflerle etkileşime geçtiğini biliyoruz ve aynı dönemde de atom bombasını yapmaya başladıklarını biliyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Tarih ileride açığa çıkaracaktır inşallah diyelim.
Zaten filmde de şöyleydi. Tarihi gerçeklikle ne kadar uyumludur bunu yakın tarihçiler daha iyi bilir ama Nazilerin nükleer çalışmalarına başladıklarını görüyorlar. Bunu gördükten sonra aslında bir yerde harekete geçiyorlar onlar da.
Hı hı.
Biraz spoiler olmaz gerçi ya. Atom bombasının yapılmasının en büyük motivasyonu atom bombasını Naziler bulacak. Naziler bulmadan önce biz bulalım.
Evet.
O zaman hocam şöyle diyebilir miyiz? Şimdi negatif uzaylıların da Nazilere destek olduğunu biliyoruz. Bu cepte.
Evet. Evet.
O zaman bizim pozitif uzaylılar da acaba bizim Amerikanlara mı destek oldu? Ne diyorsun?
Durum şu. Negatifler Nazilere yardım etti. Naziler nükleerle alakalı çalışmalara başladı. Şimdi ben sana bir soru soracağım. Biz seninle nasıl tanıştık? Seni Anunnakiler kaçırdı ve seni Anunnakilerin ellerinden kurtardım. Ve sen bana o gün geldin dedin ki ben de senin gibi Anunnaki avlamayı öğrenmek istiyorum ve bana bildiklerini öğret. Senin çantanı taşırım, senin gömleğini ütülerim ama bana yeter ki Anunnaki avlamayı öğret diyerek beraber projelere başladık. O zamandan bu zamana çok şey öğrendin. Şimdi bu soruya cevap ver. Dünyada ilk nükleer silahların bulunduğu üs neresi olabilir?
İlk bulunduğu üs Tazmanya.
Tazmanya, çok yaklaştın, teğet geçtin. Ancak ilk bulunduğu üs Amerika'daki Roswell kasabası. Kaç yılına denk geliyor? Nükleer silahlar ne zaman orada bulunmuş olabilir? İşte bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz kırk beş. Bunu cebe koyduk. İkinci soru. İlk U F O'nun dünyaya çakılması olayı nerede görülüyor?
Kırşehir diye biliyorum ben Kora'dan.
Çok yaklaştın yine ama bu da Roswell. Dünyada ilk atom bombası silahının, nükleer silahların bulunduğu üs.
Roswell'de, ilk U F O vakası da Roswell'de. Buna paralel olarak bin dokuz yüz kırk yediden itibaren görülen birçok U F O vakası nükleer üslerin oralarda gözlemleniyor. Ve burada Amerika'daki komutanlar olsun, C I A görevlileri olsun, şunlar bunlar olsun. Bunlar gayet de tanık olarak, kaynak olarak kullanılabilir. Bunların iddiaları şu: dünya dışı varlıklar bin dokuz yüz kırk yedi yılında atom bombası atıldığı zaman bu atom bombasının boyutlar ötesinde bir etkisi olmasına binaen dünyaya gelip nükleer silahların bulunduğu üsleri gözlemleyip oradan bilgi toplayıp nükleer bir tetikleme olmamasını sağladıklarını söylüyorlar. Dolayısıyla son seksen yılda, evet, Roswell'den sonra, yani atom bombası atıldıktan sonra bir çalışma başlıyor. Bilgileri topluyorlar, belli ki bu dünya dışı yaşam. Topluyorlar topluyorlar. Belli bir yerden sonra artık dünyadaki insanların nükleer savaş ile kendi gezegenlerinden ziyade boyutlar ötesi radyoaktif özelliği sebebiyle boyutlar ötesi hasar vermesini engellemek için dünyadaki nükleer üslere müdahale ediyorlar. Normalde savaşlara müdahale edilmez ama nükleer seni değil galaksideki belki dünya dışını da etkileyebileceği için pozitiflerin burada nükleer tetiklemeleri engellediğini eski askeri görevliler bildiriyorlar. Bu onların yaptığı tabii ki bir tahmin ama Roswell'deki nükleer üsse dünyadaki ilk nükleer üs olmasına bakarsan ve Roswell U F O vakasını birleştirdiğin zaman bunun hiç mantıksız bir teori olmadığını görüyoruz. Filmde söylenilenin aksine, filmde söylenilenin aksine atom bombasını attık, iki yüz elli bin kişi öldü. Böylece kaç yıl oluyor? yetmiş beş yıl boyunca kimse atom bombası atmadı. Böylece işte barış içerisinde nükleer barış sağlandı gibi tarih anlatısı görüyoruz. Nolan filmi yaptığı zaman ne yapıyor? Araştırıyor. Bilim insanlarına danışıyor. Wikipedia'ya giriyor. Araştırmacılar tutuyor. Bunu araştırıyor. Peki bu araştırmacılar sence gerçekten U F O'lardan bahseden tırnak içerisinde manyak komutanları dinlerler mi? Dinlemezler. Dinlemezsen eğer tarih okumanda dünya dışı varlıkların dünya tarihine etkilerini çıkartırsan, bu hipotezi tamamen görmezden gelirsen tarihte muazzam boşluklar oluşur. Gidersin bilim dünyasındaki düzenin savunucularından, antik gardiyanlardan, bu akademik paparaziden bilgini alırsın. Tarihi kazananlar yazar. Kazananlar da deli olarak görülebilecek bütün teorileri dışladıkları için dünya dışı yaşam gibi gidersin saçma sapan bir şekilde iki yüz elli bin kişi ölmesi sayesinde son seksen yıl içerisinde bir nükleer savaş olmadı gibi bir teori ortaya koyarsın. Bu bilim dünyasıyla alakalı da bilimsel midir değil midir meselelerine gireceğim. Bilim dünyasında eskinin bir savunucuları var. Düzenin savunucusu. Fon almaya dayalıdır. Bilim dediği zaman insanların yanıldığı nokta şudur. Hayatta en hakiki mürşit bilimdirle hayatta en hakiki mürşit bilim insanlarıdır arasında dağlar kadar fark var. Hayatta en hakiki mürşit bilim olması bu mürşidin bilim insanları olduğunu bize göstermez. Bilim fonla çalışan bir şeydir. Fonu sen alırsan araştırmalarını yapabilirsin. Sana birisi kredi açar ve o düzenin paradigması dışına çıkmaya çalıştığında o fonun kesildiğini görürsün. Dolayısıyla tarih yazıcılığı olsun, bilim dünyası olsun, sen dünya dışı yaşam hipotezini ortaya koyduğun zaman fon da bulamıyorsun, deli olarak da yaftalanıyorsun. iki yüz elli bin kişi öldü ki Geriye kalan zamanlarda insanlar ölmesin. Buyur, böyle ucube bir argümanla geliyorsun. Amerikan filmlerinde bu herkes biliyor zaten. Yani gidip sen direkt ülkenin yüceltmezsin. Tarihinle hesaplaşıyorum kisvesi altında da o saçma sapan fikri oraya ekersin. Güya tarihiyle hesaplaşıyor ama bir yandan da o atom bombası atıldı, bundan sonra da bir daha atom bombası atılması engellendi gibi fikre gelirsin. Bilim dünyasındaki antik gardiyanları dinlersen senin hipotezin böyle olur. Bu ne kafasıdır biliyor musun Yavuz? Bu Cengiz Han kafasıdır. Cengiz Han salyalarını saça saça Orta Asya'yı, dünyayı fethetmeye çalışan bir insan değildi. Cengiz Han'ın kafası da buydu. Diyordu ki bütün dünya tek bir devlette birleşirse, dünya birlenirse evet şu an çok fazla insan ölür ama en azından tek dünya olursa bir daha savaş olmaz. Dolayısıyla belli bir derecede savaş olsun, belli derecede insanlar ölsün, tecavüzler olsun ama bundan sonra dünya barışı olsun gibi bir kafa. Bunun çalışmadığını tarih bize gösterdi. Amaca giden yolda aracın da doğru olması gerektiğini tarih bize öğretti. Nazi kafası mı dersin, nasıl kafa dersin bilemiyoruz ama Cengiz Han kafasıdır. Burada kalkıp kardeş katlinin vacip olmasından tut Fatih Sultan Mehmet'in, Cengiz Han'ın yaptıkları ve Nolan'ın bu filmde getirdiği bakış açısı şunu söylüyor. Sen düzeni korumak için masumları öldürmek zorunda kaldıysan o düzene olan bakış açısını sorgulamakta fayda var. Yani iki yüz elli bin insanın ölümünü rasyonalize ederken buluyorsan bir anda kendini, kendini ararken bulmak istemeyeceğin bir yerde bulmuş olabilirsin.
Ama hocam Hızır da aynısını yapmış.
Hızır Aleyhisselam.
<laughs> Çocuğun birisini öldürmüş.
Hmm.
Ya Hazreti Musa da demiş ki Hızır Hızır demiş. Her şeyi anladım da demiş. Bu çocuğu anlamadım demiş. O da demiş bu çocuk büyüyünce çok canlar yakacak. O yüzden şimdiden öldürdüm demiş. Bugünün mevzusu değil ya. Bayağı eski bir mevzu yani. Hani iki yüz yirmi bin tamam sayıya takılıyoruz da ha bir ha iki yüz yirmi yani çok farkı yok aslında.
Evet.
Burada bir ilkesel bir yaklaşım var.
Evet. Evet.
Kutsal kitaplara giren bir durum var yani ortada.
Evet.
Kardeş katlinde de benzer bir durum var.
Evet.
Yani Yunus Hocam sanki şeyde biraz yanılıyorsun gibi ya. Yani bugünün modern paradigmasıyla insan hayatına değer biçiyorsun. Bundan kırk elli yıl önce bile o kadar da önemli değildi yani insan hayatı. Böyle sayı üzerinden biçilen bir şeydi.
Hmm.
E, savaşı bitirmek için ha on kişi ha iki yüz kişi ha iki yüz bin kişi çok da önemsemiyorlar yani bunu. Şeyi fark ettim orada. Aslında o iki yüz yirmi bin kişi ya da iki yüz bin kişi neyse artık sayı çok önemli değil. O insanlarla aralarında herhangi bir bağ kurmuyorlar zaten. on iki tane Japonya şehri diziyorlar. İşte bunları sırayla aslında bomba atacaklar. Yanlış hatırlamıyorsam listeyi belirleyen görevlilerden birisi Kyoto'da balayını geçirdiği için Kyoto'ya bir sempatisi var. Onu listeden çıkarıyor. O ara ben de şey düşündüm. Ya şimdi ben yakın zamanda Japonya'ya gittim. Böyle bir durum olsa ve ben Japonya'ya bomba atacak durumda olsam. Ya benim orada tanıştığım insanlar var.
Kolay kolay o kararı veremezdim. Yani karar verecek bile olsam sıkıyorum mesela Moğolistan'a mı daha rahat atardım, Japonya'ya mı daha rahat atardım? Moğolistan'a daha rahat atardım. Çünkü oradan kimseyi tanımıyorum. Sayı yani orası benim için. Bir de zaten şimdiki gibi işte kamera olmayacak, televizyondan görmeyecekler, gazetede belki görünmeyecek. En azından belli bir süre görmeyecekler yani buna muhatap olmayacaklar. Sadece haber olarak geçecek. Toparlamak gerekirse ölecek ya da zarar görecek kişileri bireyselleştirmedikleri, şahıslaştırmadıkları ya da onlarla empati kuramadıkları için bu kişilerin ilkesel olarak ya da vicdani olarak herhangi bir sıkıntı yaşadıklarını da çok düşünmüyorum açıkçası. Bunlar için de mesela Hızır'ın yaptığı daha böyle bir ağır bir şey gibi geliyor bana. Doğrudan göstere göstere birini öldürüyor. Kardeş katli mesela. Göstere göstere bağın olduğu, kardeşlik bağın olduğun birisini öldürüyorsun abi. Diğerinde hani şey gelmiyor bana. Füzeye bastım, düğmeye bastım, bin kişi öldü. Düğmeye bastım, iki yüz bin kişi öldü. Yani iş sayıdan ibaret değil ki. Bin kişinin canı iki yüz bin kişinin canından daha mı kıymetsiz?
Evet.
Aynı şey gibi geliyor bana.
Evet. Yani ilke olarak diyorsun.
Ya ilkesel olarak bakıyorsan savaşı bu bitirecekse e, buna karar vereceksin. Yani bir yerde de haklı çıkmışlar gibi.
Çok iyi.
Şu anlamda büyük resmi gördüm ben burada. Hocam tabii daha iyisini bilir ama şimdi negatif uzaylılar dediğimiz arkadaşlar Nazilere destek verdiler ve çalışmalara başlattılar. Şimdi bunlar ilerliyorlar.
Belki. Belki. Olasıdır belki.
Naziler belli bir ilerleme kat ettikten sonra pozitif uzaylılar diyorlar ki ya bu Nazilerin sağı solu belli olmaz. Bunların nerede nasıl kullanacağı belli olmaz. Şimdi Amerikanlarla da bir hukukumuz var. Böyle on on beş yıldır da gidip geliyoruz. Biz bunlara bir el atalım. Bunlar nerede kullanacağını bilirler. Caydırıcı olarak da kullanırlar. Bunlar Nazilerden önce bulsunlar diye sanki bir el atmış olabilirler.
Hmm.
İşte Amerikanlar da filmde de geçiyor bu.
Olası olabilir.
Oppen, Oppenheimer diyor. Ben diyor bir yerde yanıldım diyor. İnsanlık eğer bir silaha sahip olursa onu kullanır. Ben diyor kullanmayabileceğini düşündüm falan diyor. Yani insanlık da sahip olunca kullanıyor abi. Diyorsun ya sonrasında hep böyle nükleer silahların olduğu yerde kümelenmeye başlamışlar uzaylılar diye.
Evet.
Muhtemelen demişler ki ya biz bunlara el attıktan sonra biraz boş bıraktık.
Burası net.
Bundan sonra buralarda biz bulunalım. Yani düzenli olarak buraları biz kontrol edelim.
Hı hı.
Tamam hani savaşların sonunu getirdik bir anlamda. İnsanlık kendi sonunu getirmez bu sayede.
Hı hı.
Ama çok da boş bırakmaya gelmiyor. Bu insanoğlu da yani sağ solu belli olmuyor falan da demiş olabilirler. Ne diyorsun?
Evet, yani pozitifler ya da negatifler dünyadaki savaşa karışmazlar. Ancak atom bombası dediğimiz olay tamamen yok edici ve boyutlar ötesine etkileyeceği için yer yer açıktan da bir müdahale gözüküyor. Tabii konu çok derinleşebilir. Dedin ya modern zamanlarda insan hayatının değeriyle alakalı bir şey söyledin ama insan hayatı dediğin zaten gün birden bugüne kadar aslında değeri olan bir şey. İlkesel olarak bunların hepsi paralel.
Peki hocam Hızır mevzusuna ne diyorsun?
<laughs> Yani evet, Hızır mevzusu, biz kanalda daha çok dünya dışı yaşamlarla ilgileniyoruz.
<laughs>
Dünya içi yaşamı başkalarına bırakalım. Hızır'la alakalı sessiz olmak istiyorum. Dünya dışına odaklanalım.
Ve toparlamak gerekirse bu durumu negatiflerin, evet senin yaptığın saptamaların da doğruluk payı olabileceğini düşünüyorum. Negatifler Nazilere bir yardım yapıyor. Pozitifler de belli ki belki de Amerika'ya yardım yapıyor ama şurası bir gerçek. Nükleer silahların bulunduğu yerlerle U F O vakalarının çok paralel olduğu bir gerçek.
Son bir soru soracağım.
Sor evladım.
Oppenheimer Hızır olabilir mi?
Oppenheimer olabilir mi? Çok güzel bir soru. Sanki bir döngü dönüyor değil mi? Yani şunu demek istiyorsun. Hızırlar ölmedi, kıtalar dolaşıyor demek istiyorsun gibime geldi.
Hızır'ın ne şekilde zuhur edeceği belli olmuyor işte yani. O da bir savaşı bitirmiş aslında.
Evet. Evet.
Yani kötü görünen bir şey yapmış ama bir anda çıkmış yani ortaya.
Yani biz tabii çok felsefi kısmına ufak da girersek, bana sorarsan bir insan bir amaca ulaşmak için masumları öldürmek zorunda kalıyorsa orada iki kere değil, üç kere değil, beş kere değil, on bin kere düşünmen gerekiyor. Bunu romantizm olarak kesinlikle söylemiyorum. Ekstrem hümanizm olarak da söylemiyorum artık ne demekse, hani internette bir hümanistlikle suçlayan bir akım vardı böyle. Hümanistler de çıkacak şunu diyecek falan gibi bir hastalıklı bir akım vardı ya. Hadi neyse onu çok umursamayalım ama çok romantize etmeden bir amaca ulaşmak için öldürmek zorunda kaldıysan ben çok yemem şahsen o amaca ulaşmak için o şeyi kullanman gerektiğine beni inandıramazsın. Bunu yutmak isteyen yutabilir. Hızır'dan tut, Fatih Sultan Mehmet'ten tut, Oppenheimer'dan tut, Cengiz Han'a dön. Bunların hepsinde bir amaca ulaşmak için o çağın şartlarını düşüneceksin, bu çağın şartlarını düşüneceksin. Değerlerin neyin üstüne kurduğuna bağlı. Belli ki sen değerlerini insan hayatı denilen şeyin üstüne kurmamışsın. Belli ki düzen diye bir şey uydurmuşsun. Belli ki o düzeni korumakta sen kararlısın. O düzeni sorgulamak yerine masumları öldürmek gibi bir şey seçiyorsa bir insan,
Efendilik istesek Beyaz Şov izleriz. Bu kanal didaktik bir kanal değil bildiğin üzere. Biz sert gerçekçiliği savunan bir kanalız. Sert gerçekçilik istiyoruz biz.
bence sert gerçekçilik değil, yutturma gibi biraz geliyor. Sert gerçekçilik aslında senin bir sistemi korumak için insan, hadi masum demeyelim, hadi bu sıfat seni <laughs> beyaz şovu hatırlatıyorsa, sistemini korumak için öldürmek zorunda kalıyorsan ben yemem.
Peki öyle olsun o zaman. Dikkatli olalım. Hızır her zaman, her yerde, her fırsatta karşımıza çıkabilir.
Dikkatli olalım. Evet. Hümanizmi yine bırakmayın siz. Beyaz şov derler, kelebekçi derler, her şeyi derler, birçok yafta yaparlar.
Vegan derler.
Vegan derler, sosyal savaşçı derler, bir etiket yapıştırırlar. Onları da biraz Matrix atakları gibi görmek lazım.
Peki hocam. O zaman kendine iyi bak. Görüşürüz.
Görüşürüz Yavuz.